Hadi bakalım. Üçüncü oyunda ne var?
Herkes puan aldı.
Evet.
Sonunda.
Demiş miydim benim kocam bir tane?
<laughs> Demiştin.
Evet.
Sena.
Evet.
Beş saniyeyle gitti.
Sormayın, ben o kadar güvendim ki.
Ben de güvendim aşkım.
Kesin yapacak dedim yani bunu.
Ben de güvendim.
Yazıklar olsun.
Böyle mi olduk şimdi?
Çok güvendim.
Böyle. iki yüz beş saniye yırtarsın. O beş saniye için yazıklar olur.
Öyle İlker Bey. Ben ama yapamasaydım şimdi ağlatırdı beni burada.
Öyle midir?
Evet. Öyledir tabii ki.
Nasıldır?
Yani onun istemediği bir şey olmadığı zaman benim üzerime çok gelir.
Mızıkçı mı?
Evet, mızıkçı.
Ne turşusu olur ondan?
Yalan yalan.
Lahana.
Lahana çünkü.
Çünkü her katından farklı şey çıkıyor. <laughs>
İyi bir şey. Her katından farklı bir lezzet.
Yenilikçi bir insanım ben aslında.
Evet, arkada kavanozda. Peki Serkan'dan ne turşusu olur?
Şöyle büyük bir domates turşusu olur.
Berna, nasıl tanıştınız? Bu yiğit Yağız domates turşusuyla.
Serkan aslında ben e, yazlıktan çocukluk arkadaşım.
Güzel.
Onun sevdiği bir e, kız vardı, benim de sevdiğim birisi vardı. Ben onunla evlendim, Serkan da onunla evlendi. Sonra yıllar sonra biz ayrıldık. Serkan'ın o eşinden bir kızı var. Şimdi on altı yaşında.
Allah bağışlasın.
Sonra ayrıldıktan sonra yıllar sonra ım, tekrar karşılaştık. Karşılaştıktan sonra sohbet ettik işte e, eskilerden. E, yeni boşanmıştı. Ben de ona teselli veriyordum. Şöyle yap, böyle yap, şöyle yap falan diye. Sonra e, Serkan'ın kolunda dövme var. Kızın ismi yazıyor burada, Alara diye. O da bana şey dedi hemen. Buraya da bir isim yazdırmaya ihtiyacım var dedi. Yani bir tane daha çocuk yaparsak diye dedi. Ben de düşündüm, hiç evlenmeyi düşünmüyordum bir kere ağzım yanınca. Sonra düşündüm, dedim ki neden olmasın, niye bir çocuk yapmayayım? Üç ay içinde hemen evlendik. Sonra da hemen bir oğlumuz oldu.
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim.
İsim yazıldı mı?
<clears throat> Yazıldı tabii.
Bu, Burak mı?
Burak.
Nerede Burak? Burak nerede? Burak'ı gören var mı? Burak'ı gördünüz mü? Allah bağışlasın. Kocaman alkış.
Allah bağışlasın.
Peki evde senin borun mu ötüyor?
Kesinlikle.
Son söz sende mi?
Fikir, boru, her şey bende öter.
O ne yapıyor o sırada?
Ee, hiçbir şey demiyor. Zaten bizim sorunumuz evde şu, onun hiçbir şeyi bir şey dememesi sorun.
Ya dese problem, demese problem oluyor ya.
Evet. Evet ama anlaşmamızı öyle yaptık. Fikir bile beyan etmeyeceksin. Benim dediklerim olacak.
Onun konuşmasından, onun konuşmasından fırsat bulursam <clears throat> konuşacağım.
E adam anlaşmaya uydu. Aa o, o ye bırak.
Adam anlaşmaya uyduğu için problem şu an.
Bazen ona da sinir oluyorum. Neden? Ben biraz böyle şey hızlı konuşup böyle fevri olan bir karakterim. Karşımdaki de biraz cevap versin, böyle celalleneyim istiyorum. Celallenmeme şey yapmıyor yani, fırsat vermiyor. O zaman istediğimi yaşayamıyorum. İlla canım aşkım diye bir aşk istemiyorum. Öyle bir hayat istemiyorum. Ama böyle tartışmalı bir hayat istiyorum. Onu da yaşayamıyorum.
En sevmediğin huyu ne, en pis huyu ne?
Dinlerken gözlerimin içine asla bakmaz.
Anlatman uzun sürüyor olabilir mi?
Aynen öyle.
Yo.
Aynen öyle.
Yo, değil, değildir yani.
Bence öyle.
Hayır, çok uzun sürmüyor olsa niye hızlı konuşasın?
O sustuğu için uzun sürdürmek zorunda kalıyorum. Neyi?
Şöyle oluyor. Birinci cümleden finalini anlıyor.
Aynen öyle.
Ondan sonra dikkati dağılıyor. Başka yerlere bakıyor.
Hayır. Hiçbir zaman göz göze gelmiyor. Ve ben de ona diyorum ki, dediğimi duydun mu duymadın mı onu söyle bari, devam edeyim veya susayım yani. Ama yok, adamda tepki olmadığı için bu sefer de kavga.
Sürekli...
Neden bakmıyorsun, tepki versene, evet veya da hayır desene de dönüyor. O zaman ben amaçtan çıkıyorum, yine deşarj olamıyorum. Yarıda kalıyor yani.
Sana ahşap boyama tavsiye edeyim ya. Deşarj olmak için.
Yaptım, hepsini
Kocayı boş ver.
Burada sinir yaptın.
Kıskanç mısın?
Değilim.
Sosyal medya hesaplarının şifresini biliyor musun?
Hiç ihtiyaç hissetmedim.
Sizde de öyle midir?
Kesinlikle hayır.
Hayır.
Nasıldır?
Hesapların şifrelerini bilmiyor musun?
Biliyorum. Hatta ben şöyle bir şey yaptım sevgiliyken. Bir gün mesajlarını böyle telefonunu elime aldım. Sonra yazdım, gönderdim. Bana oradan bir şifre geldi. Volkan Bey kimlerle kimlerle mesajlaşmış. Bana diyor ki uyuyorum diyor. Aa!
Bir dakika. Gönderdi.
Evet.
Ne geldi?
Gönderiyorsun.
Ne geldi?
Bir şifre geliyor. Ondan sonra kim?
Onun Şeyiyle mi giriyorsun?
Evet. Kiminle mesajlaşmış, kiminle kaç dakika konuşmuş.
Normal mesajlar mı?
Evet.
Ama onun şifresi ne? Onun telefonu.
Aynen öyle ama değiştirmemesi lazım.
Tamam, öğrendi.
Taktiği alıyorlar, taktiği.
Abi bizi de yaktın, bizi de.
İşte erkeklerin kadın dayanışması arasında parça pinçik nasıl ezildiğinin bir gö... Kaça gönderiyorsun? Hey, aa, direkt onun şeyi tamamdır. Ne yapacaksınız ya? Herkesin özel bir hayatı da var.
Saygı duyuyoruz tabii ki de.
Hayır, girdiğin zaman gayri resmi gizli olarak şifresi için mesaj attığın zaman saygı duymuş olmuyorsun.
Ama çok seviyorum, ne yapayım?
Sosyal medyayı ortak kullanıyoruz.
Facebook falan da mı gizli gizli öğrendin?
Evet.
Nasıl öğrendin gizli?
Bayağı. Face'ini patlattım.
Hacker olmuş.
Ya bir şey yok.
Aynen öyle ya.
Bir şey yap.
Volkan, Allah kolaylık versin Volkan.
Canım benim, canım. Duyduk, hemen geldik.
Eyvallah abi.
Ya.
Eyvallah, gel otur.
Yani bu saçları boşuna dökmedik İlker Bey.
Bana da söyleyin ne olursunuz.
Şu anda burada kaldığında dua et.
Ne yapıyorlar?
Aynen, aynen.
Benim gülü görüyor musunuz? Bu ne oluyor? Hakimiyet.
Volkan diyor ki bu saçları işte böyle böyle döktüm diyor. Sercan da diyor ki benim saçlarımdaki gürlüğü görüyor musun?
Benim eşimin saçı kadar gürü yok ama.
Evet.
Neden diye sorun.
Tamam zaten onun da gür ama bu kadar çok laftan da beyazlaşmış.
Oraya o kısmı doğru.
Ev, evlendiğimizde saçlarım simsiyahtı.
İşte bir yerden alıyor Allah'ım, bir yerden veriyor ya.
Ya ya.
Sena, nasıl tanıştınız?
Biz e, üniversitenin dans kulübünde tanıştık.
Romantik bir evlenme teklifi aldın mı?
Hem de nasıl?
Şaka.
Su altında.
Su altında mı?
Oo, çok iyi ya.
Elif bakma öyle, masraflı bu.
Evet öyle ama benim kocam cimri değildir. Hiç öyle şeyler yapmadı.
Taş geldi.
Evet, geldik üç yüz puanlık üçüncü oyuna.
Oh yeah.
Evet.
Bu oyunda puan durumuna baktığımızda bu oyunu alan kesin finalde.
Ama İlker Bey, şu tablonun güzelliğini görüyor musunuz?
Sen tabloyu bırak.
Bir lastiği takamadı.
Buranın güzelliğine bak.
Bu şimdi bileklik mi, anahtar mı?
Efendim?
Ya.
Ne bu ya? Anahtar.
Bu bir kutu.
Aa,
Hayır onu gördüm, içindekinden bahsediyorum.
İçindeki bizim logomuz.
Ondan da bahsetmiyorum. Parlayan şeyden bahsediyorum.
Parlayan şey boncuk.
Evet, taş.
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 Arabanın
Ama o bir bileklik mi? Arabanın anahtarı olan bileklik mi?
Yakından mı baksak acaba?
Evet, yakından
Ee, böyle şeylerle ilgileniyorum ama hiç görmedim.
Bu arabanın anahtarı.
Ya çok tatlı ya.
Güzel.
Çok, evet.
Tebrik ediyorum, çok güzel.
Gerçekten çok tatlı.
Almalıyız onu.
Bayağı göz alıcı.
O anahtar bizim olmalı.
Efendim?
Tek tek çıkacak mısınız?
Şu anda Yar-
Ay benim de şu elim boştu zaten.
yarışmanın lideri kimse o alacak.
Ay Allah'ım sana geliyorum.
Bir kere tak çıkar.
Hayır hayır hayır. Ama kıramam ya, tak.
Format gereği sadece lider takabiliyor bunu.
Ay şuradan düğmelerimi açayım.
Benim sayemde aç. Tak.
Ha?
Yüzüklerle efsane.
Vallahi keşke alsay kuma yatmasaydın belki de senindi.
Evet.
Ha?
Abi Volkan abiye takın ya.
Vallahi keşke alsay kuma
O hak etti.
Aslında benim takmam lazım.
yatmasaydın belki de senindi.
Ben kazandım.
Kuma yatmadık da ne oldu?
Neyse canım taksın ya, şimdilik taksın. Yani hiçbir şey belli olmaz.
Bal kocamın sayesinde.
Ya ya benim sayemde.
Adamsın be. Yakından incelemek ister misiniz?
Evet, isterim.
Ama bir kere sadece tutmak için vereceğim.
Allah yardımcımız olsun.
Amin.
Duyduk hemen geldik.